Korku oyunları serimizde Dark Fracture adlı oyunu oynayacağız dostlarım. Çığlıklı bir video olacaktır bilmiyorum ama başlayalım. Lütfen kanalımıza abone olup ve videolarımıza like atın ve bildirim çanını da açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. O zaman New Game diyerek başlayalım dostlarım. Bakalım nasıl bir oyunmuş bu. Dark Deception Prologue is meant to complete a single season falan filan, anlamıyorum. Keşke anlasam ya. Evet. Loading yükleniyor. Haydi bakalım. Oyun bayağı bir korkunç. Oyunun giriş çok korkunç başladı abi. Neyse bir bakalım acaba. Çığlık atarsam kusura bakmayın be arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim. Neyse bakalım haydi. İnşallah bugün yüklenirse. Oynadım. Eğer oynamamı istediğiniz korku oyunları varsa lütfen yorum olarak aşağı yazın. Sizleri seviyorum. Broken Mind. Ben bunları arkadaşlar editte buraları Türkçe'ye çeviririm. O şekilde okursunuz yani. Evet. Evet. Gene bir ofisteyiz. Vallahi biz bir müdürüz değil mi lan? Niye uyuyakalıyorsun lan? Hı? Ya şuradan odadan biri girse neyse.
How long was I out? <sighs> I need a cigarette.
Ay,
Where's my damn lighter?
evet abi. Anlıyorum seni çok iyi. Evet. Good Morning Sunsiz diye bir Steam başarımı geldi aşağıdan. Ama onu siz görmüyorsunuz dostlarım. Çünkü ben oyun yakalamayla oyunları çekiyorum. Yavaş aç, yavaş. O nasıl bir ses oğlum? O nasıl ses? Bir şey bulduk böyle bir. Ha dur bir dakika, alabiliyor muyum? Ha yok, tamam alamıyorum. Şu diğerlerini açabiliyor muyuz? Yok, okey tamam kapatalım. Oğlum niye? Aa, oyunda koşma yok. Okey. Demek ki bir şeyden kaçmayacağız arkadaşlar. Oyunda koşma yoksa bir şeyden kaçmayacağız. Şunlar ne lan? Şu ne? Tamam bunları boş verelim de. Bu kapıdan girmeyeceğiz.
Oh yeah, it's locked. Where did I leave the key?
Video çekiyorum, ne oldu? Kapıyı bir şey dedi orada ama. Al kapatma ışığı. Mal mal. Sen bir aptalsın. Bir dakika kapatsın. Abi ışığı niye kapatıyor? Bir dakika, orada ben bir şey mi gördüm? Bak burada bir şey gelip geliyor. Ne oluyor ya? Tab. Tab'a bastık. Ha böyle şeyleri böyle envantere giriyoruz böyle. Eşyaları inceleyebiliyoruz. Okey o zaman. Ne yapacağım ben? Oğlum bu oyun niye bu kadar gerdi beni? Ne yapacak acaba? Odanın anahtarı mı var acaba <laughs> burada bir yerde? Ben çünkü çok altyazıyı okuyamıyorum. İngilizce olduğu için. Dur bir dakika, ben demin şurada bir şey buldum. Ha, şu çekmece ben demin bir şey aldım ya. Ne aldım bilmiyorum da. Hı. Tamam o zaman bu odada pek bir şey yapmıyor. Aa. Yanıyordu bu demin. Bakayım bir şöyle etrafa.
Anam bu ne? Bunların içinden bir şey çıkmayacak değil mi? Okey. Tamam, bunu almıyoruz o zaman. Bir bakalım bakalım. Şu neymiş? Ya ben niye odadan dışarı çıkamıyorum ya? Aa, envanterimize mi? K diyor. Abi lambayı kapatma kurban olayım ya. Ha, ben bir anahtar mı alacaktım? Yo. Bir dakika bakayım bir. Şöyle aşağılara. Anahtar nerede acaba? Aha, bir şey buldum ama burada. Ya vallahi yemin ediyorum korkuyorum ya. Korkuyorum ya. Yardım edin ya. Peki bir şey diyeceğim. Bunu kapatırsak ilerlesek mi? Yok ilerleme, yok yok. Vallahi korkuyorum, yapma yapma. Abi anahtarı nereden bulacağız kurbanın olduğum ya? Ha, buralarda açılıyormuş. Tamam. Açılıyor da anahtar yok içlerinde. Ha, içinde bir tane anahtar. Abi anahtarı çok görmeyin Allah aşkına bak. Ne oluyor oğlum? Radyoyu açtım ama niye öyle bir ses geliyor? İçinde anahtar var mı? Abi ama yani ne oluyor? I want to open. Neyi open? Neyi open? Aç kapıyı. Saksıda falan mı anahtar var? Lan ne yapacağım? Aha. Bir dakika bir. Oraya oradan bakamıyorum, yok mu içinde bir şey yok. Abi anahtar Allah aşkına nerede ya? Aha buldum. Tamam, ofisin key'i. Okey, buldum anahtarı.
That's the office key. Where's my lighter?
Tamamdır. Bulduk arkadaşlar ofisin anahtarını. Çıkabiliriz artık. Evet.
It's a little dark in here.
Abi lamba.
Turn the lights on.
Anam. Arkadaşlar korkudan oynayamam ki ama ben şimdi ya. Açılmayaydı neydi? Niye? Merhaba. Ne oluyor oğlum? Bak vallahi döverim ha bir şey çıkarsa. Peki niye orada o müzik çalıyor hala? Abi bir şey çıkmayacak değil mi? Bak yemin ediyorum bir şey çıkarsa ben bu oyunu silerim bilgisayarımdan. Dur the facility upstairs alvit bilmem ne bilmem ne. Ha, abi koşacağımız bir şeyler olmasın. Ben cidden çok tırsarım.
Allah. Allah. Açılmıyor bu kapı. Demek ki buradan ilerleyeceğiz. Tamam, bu da açılmıyor. Ben oraya girmem. Karanlık orası çünkü. Oraya girmem. Hayatta. Yani ben oraya niye gireyim değil mi? Abi şu korku oyunlarından hiç haz etmiyorum yemin ediyorum. Bir şey söyleyecek ya. <laughs> Şu ne? Aa, açılmıyor orası da. Ben bu oyunun devamını getirmeyeceğim arkadaşlar. Evet, burada da bir şey yok. Ne oluyor lan? Şu an var öyle bir tırsıyorum ki. Ne bunlar? Bir şey gelmesin ha, tamam. Anahtar. Aa, bir tane daha anahtar bu. Tamam, alalım anahtarı.
Locker key.
Anam.
I'm gonna slide it in my office keychain.
Adam konuşuyormuş. Tamam abicim. Okey. Ama burada bir şey yapmıyoruz değil mi? Çok da fazla yani. Oyun inşallah çabuk bitiyordur. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya, ben bir daha korku oyunu oynamak istemiyorum ya. Ben o kadar çok tırsıyorum ki arkadaşlar. Koltuktan bir ara düşmüştüm ben korku oyunu oynarken. Zaten onun videosu da var. Devour videosundaydı. Hızlı hızlı ilerle. Hiç, yani hızlı hızlı ilerleyeyim ya. Hiç bakmayayım bence, değil mi? Şu neymiş? Tamam. Hızlı hızlı abi, hızlı hızlı. Enerji enerji hadi. Biraz speedrun ya. Abi bu kapılar niye açılıyor ama böyle? Evet, aynaya küsüz. Aynaya küsüz de o ses ne? Aman ben bir şey çıkarsa yemin ediyorum altıma. Burada bırakırım ya. Merhaba. Girmeyeydi. Bismillahirrahmanirrahim. Abi bu oyun jumpscare değil değil mi bak? Abi yemin ediyorum çok pis çığlık atarım ama ya. Bir şey gelmeyecek değil mi? Giriyorum. Oğlum içeriden gelmiş ses. Korktum ya. Çok tırsıyorum ya. Bu ne lan? Abi sigara mı içtin? Sigara içip de buraya mı attınız? Terbiyesizler. Oğlum bu oyun niye bu kadar peki tırstırıyor ya bana? Bir tık tırs. Burada ne yapacağız? Bir şey yapacağız mı burada? Jeneratör falan açmayacağız değil mi? Evet. Tamam, burada bir şey yok. Baktık. Burada bir şey bulacağız gibime geliyor ama. Dur bakayım ben. Oğlum şu koltuğu var ya, bir şey zannettim ya. Bakayım bir. Ya şu cızırt şey niye bu sesi geliyor ya? Yok değil mi yani burada kesin bir şey? Ya şunu bak, bundan kesin bir şey yapacağız abi biz. Tap desek. Kullanamıyoruz. Okey.
Allah Allah, ben gidiyorum abi. Vallahi ben gidiyorum. Aa, şu cızırtı yapıyor ha. Yapma anasını avradım. Abi anahtarı kullansana canım. Niye kullanmıyorsun? Yok arkadaşlar, ben devam edemem ki ya. Bir dakika. Kapılar açılmıyor. Değil mi? Yani kesinlikle kapı mapı açılmıyor öyle. Girdik buralara da. O zaman bir şurayı denemedik herhalde. Yo, denedik burayı da. Aynen aynen. Şunlar açılıyor mu ya? Abi not var. Space Report bilmem ne bilmem ne. Oğlum ben çok tırsıyorum ama şu an ya. Yani önüme bir şey çıkacak diye korkuyorum abi. Ben bir tek ondan korkuyorum arkadaşlar yani. Bir şey çıkmasın. Arkamdan bir şey gelmesin mi ama. Of. Vallahi abi Silent Hill PC'ye döndü bak bu oyun ha. Burada bir şey bulacağız herhalde de işte. Şu jeneratörü mü ne açacağız. Ses neydi? Oyundan mı geldi o ses? Yoksa ben uyduruyor muyum tamamen? Tamam ya, burada bir şey yapmıyoruz abi, tamam. Arkadaşlar ben korkuyorum. <laughs> Bakayım bir. Yok tamam, burada yok bir şey yani, tıklıyorum. Bakayım bir. Yok aynen. Tıklayamıyoruz yani bir şeye. Bakayım raflarda bir şey var mı? Raflarda da okey bir şey yok. Şurada bir şey var mı? Burada sigara külleri var. Sigaralar falan atmışlar buraya. Şurada bir alet çantası var ama acaba o alet çantasıyla bir şey mi yapacağız? Şu lamba bozuk zaten. Burada bir şeyler var bak. Bunları alabilip bunu tamir edeceğiz herhalde. Lamba bozuk çünkü. Elektrik zaten var ama. Yok ya, burada öyle bir şey yapmıyoruz ya. Aa bak, ama şurada olabilir. Bak burada diş macunu falan filan var böyle. O ne? Light'ı tamam al. Niye almıyorsun ki? Şunlara bakalım. Aha. Buralar açılıyor valla. Şunlara bakacağım ya. Oğlum bu ne pislik lan. Şurayı bir temizleyin la. Aha. Burayı açtık.
Home sweet home.
Oo, evim evim benim güzel evim.
Kinda.
Tamamdır. Şunu da alalım. Al al anahtarı da al anahtarı. Bir tuşuna basarak ne? Oğlum ya.
Oh, crap. I almost forgot about the pill.
Bismillah. Ha, bir şey mi çıkacak?
Aha yaktık. Abi niye gerek var ki şimdi? Bunu alamıyoruz. Abi şimdi ne gerek var ama ya? Aha. Bu açılmıyor. Kesin var ya bir şey olacak bak bu oyunda, ben oynamam ya. Arkadaşlarım oynamasak olur mu? Ne gerek var ki şimdi? Yok ya, ben arkadaşlar daha fazla dayanamam. Vallahi çok korkuyorum ya. Burada da bir şey yok, orada da bir şey yok, şurada da bir şey yok. Allah. Tamam, burada burası da açılmıyor. Ben denedim galiba demin orayı ama. Aha. Ha şimdi yiyorsa gireyim. Girdim. Abi asansörmüş ya burası. Allah. Abi karanlıkta mı ilerleyeceğiz? Arkadaşlar oyunda karanlıkta ilerlemeli mi? Arkadaşlar ben ilerlemem. Yemin ederim ilerlemem. Allah çarpsın ki bak ilerlemem. Vallahi korkuyorum ya. Ben öyle bir şey yapmam. Vallahi ki ben öyle bir şey yapmam. Bak ben beklerim böyle. Neyse. Arkadaşlar ben korkarım ama ya. Böyle ilerlemeliyse bu oyun cidden ben burada altıma ederim. Açılmıyor zaten. Burası akıl hastanesi mi ne anlamadım ki. He, vallahi çok korkuyorum ya. Yok yok ben yapmam. Hayatta yapmam ya. Yok canım ne alaka. Yapmam. Şu kapı niye açılmıyor peki? Açsana evladım sen açıl bak ne olur başka yerden gidelim. Ben vallahi ilerlemem karanlıkta. Yok ya yok ben vallahi ilerlemem. Dostlarım başka korku oyununa geçeriz. Anneciğim. Kapı? Kapı niye kapandı? Ne oluyor ya? Ben girmem. Arkadaşlar izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Cidden sizleri çok çok seviyorum ama ben bu oyunda ilerleyemem. Lütfen beni affedin. Devamını getireceğim ama. Tamam mı? Eğer çok istek gelirse devamını getireceğim bu oyunun. Sizleri seviyorum. Haydi bakalım. Görüşmek üzere. Bay bay. Allah belasını vermesin bu oyunun ya. <laughs>